Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'dayız tekrardan. Şakalar şaka, Car Parking'de değiliz, Assetto Corsa'dayız arkadaşlar ama Car Parking Multiplayer harita moduylayız. Bir de tabi ayrıyeten şöyle bir tane kedimiz var, bunu da söylemeden olmaz. Sizin için gittim bir tane kedi modu buldum. Bir de şu Car Parking haritasını indirdim, bir şekilde buldum. Car Parking haritasında kediyle gezeceğiz. Büyük ihtimal bunu ilk defa ben yapıyorumdur. Tabi yapanlar vardır da yani video çeken yoktur, ben görmedim. Ama araba 10 numara ya. Şuna baksana, şu ışıkları falan da bayağı iyi. Dur şöyle bir kapatayım, rahatça görün arabayı. Arkadaşlar Car Parking'in haritası şu anda birazcık eski bir harita. Şöyle burgerden falan da anlarsınız zaten. Göstereyim size burgeri. Abi acaba burgerin içini yapmışlar mıdır lan? Şöyle bir bakayım diyecektim de yapmışlar. Güzel yapmışlar. Neyse arkadaşlar, şimdi işte sizinle birlikte şu eski haritada kediyle birlikte gezeceğiz. Böyle eski pazara falan gideriz, ne bileyim çöl falan varsa oraya gideriz. Pek bir şey eklememişler. Ama yine de bayağı bir yer eklemişler, hani oralarda gideceğiz, kediyle birlikte gezeceğiz. Hani eski harita sonuçta, ne olabilir ki demeyin. En azından abi şuradaki otoparkı koymuşlar, hani bu çok da eski sürümün otoparkı değil. Abi şu burgeri keşke yenilirselerdi ya. Böyle kediyi falan içeriye sokardık. Hani tır falan sokmuştuk ya önceki videolarda. Oğlum bir kere de kedi sokardık, ne olurdu sanki lan. Deme lan kedi. Neyse arkadaşlar, ben size şimdi şöyle yavaştan bir arabayı göstereyim. Araba normal gerçek hayatta gördüğünüz kedi, hani başka hiçbir değişeni yok. Arabanın arkası böyle, yanı böyle, önü şöyle, öbür yanı şöyle. Orayı da göstereyim size, şöyle yakınlaştırayım. Normal kedi işte. Arabanın içi falan da şu şekilde. İçini de göstereyim size. Şöyle arka koltukları, ne bileyim arka kapısı, önü falan böyle. Evet, arabayı detaylıca anlattığıma göre şöyle yavaştan haritayı gezmeye başlayabiliriz. Araba gerçekten de bayağı kaliteli yapılmış bir araba. Yani bayağı kaliteli bir mod. Oğlum ya şurası da eski benzinlik, şuna bak. Abi kediyi bari şeye sokamıyoruz, burgere sokamıyoruz. Şöyle ben de benzinliğe sokarım. Evet şöyle sokayım abi içeriye. Neyse arkadaşlar, birazcık şöyle haritayı gezmeye devam edelim. Buralar falan işte bildiğiniz gibi eski benzinlik falan filan. Oğlum şu tırın dorsesine ne olmuş lan öyle, baksana. Neyse arkadaşlar, ben sizi bir eski pazara götüreyim. Orada anılarınız bir canlansın. Eski pazarda bu şekilde arkadaşlar. Hatta ben size şöyle kuş bakışı göstereyim pazarı. Ya oğlum bu dorselere ne oluyor lan? Neresinden bakarsan bak dorsenin şeyleri kayboluyor, bu kenarları falan. Aynı şey otobüste falan var mı? Yok ama şeyde var abi, baksana dorsede var. Böyle baktığınız yön kayboluyor. Allah Allah, ilginç. Abi ama eski pazar aşırı iyi değil miymiş ya? Arkadaşlar bu arada güzel bir like sayısı gelirse sizin istediğiniz arabaları mod yapıp oyunda oynamaya çalışacağım. Ama dediğim gibi hani güzel bir like sayısı gelirse, gelmese de yapmam, kusuruma bakmayın. Şurada da eski Luna Park var, biliyorsunuz ki güncellemelerle beraber Luna Park da değişti. Oğlum hatta şey gidelim lan, bir dakika dur, bir dakika dur, Fener'e gidelim. Fener de değişti bayağı bir. Oğlum bu nasıl eski Fener lan? Aga bu olmaz, hani bu yeni Fener. Arkadaşlar dolandırıldık. Şuradaki Luna Park eski, buradaki Fener yeni. Ben burasını da eski sanıyordum ama yeniymiş. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle gezmeye devam edelim. Bakayım abi bu çölü falan yapmışlar mı? Eğer yapmışlarsa gidelim orada da gezelim. Çünkü böyle herkese kediyle oynamak nasip olmuyor. Bize nasip olmuşken böyle bayağı bir kullanalım arabayı. Abi şey yapacağım lan, şuradaki tamirciye sokacağım arabayı. Bir dakika. Dur dur dur.
Şöyle şuraya koyalım abi. Ya oğlum şu arabayı keşke car parking'e getirseler ya. Ne kadar yakışıyor oyuna baksana. Neyse arkadaşlar fazla oyalanmayalım. Şimdi ben birazcık çöle gideceğim bakacağım. Tabi orayı yapmışlarsa. Çünkü bu villa tarafını falan daha yapmamışlar haritanın. Şu anda sadece bu şehir falan var. Uy oğlum şuradaki yola girmem lazım. Bir dakika, oradaki yola gireceğim. Abi car parking'de şurada araba sürmeyi o kadar çok seviyorum ki. Assetto Corsa'da da bayağı iyi olur herhalde diyecektim ki iyi lan. Uy şu otun çıkması falan kenarlardan falan bayağı iyi olmuş ha. Abi şuna baksana ya, ne kadar güzel. Arkadaşlar ben burada kediyle bir yanlayacağım şöyle geri geri. Bas gaz abi şöyle. Neyse arkadaşlar bu kadar yanlama yeter. Birazcık da şöyle gazlayalım şu kediyle. Bakayım bu kedi ne kadar hızlı gidiyor. Ama yola tutunuşu falan aşırı iyi ya. Abi şu el frenini bir ayarlayamadım gitti ya. Space boşta kaldı ha. Neyse arkadaşlar bakalım kedi burada ne kadar hızlı gidecek. Ya abi araba bir yerden sonra tıkanıyor, gitmiyor ya. Kediye yakışmadı bu. Abi şu görüntüyle oynamak ne güzel lan. Ama tabii önümüzü rahat görebilmemiz için şöyle oynamamız gerekiyor. Aa offroad yapacağım lan, getirmişler mi orayı? Dur bakayım şuradan şöyle devam et. Bir de frene basalım, uçmayalım. Aa harbi lan, galiba burayı getirmişler ha. Şöyle devam et bakayım abi. Lan ne oluyor? Aşağı niye gidiyorum ben? Aa haritadan aşağı düştüm. Uy oğlum şu görüntüye bak lan. Şu çamur atışına falan bak arabanın. Bir de car parking'e bak. Ya abi asıl car parking böyle olacak ya. Vallahi diyorum bak bu şekilde var ya aşırı güzel oyun. Ya oğlum ben niye sürekli aşağı düşüyorum ya? Abi bari mountain'i yapmış olun ya. Vallahi diyorum bak bari mountain'i yapmış olun ya. Arkadaşlar sürekli aşağı düşüyoruz. Hani bir türlü oynayamıyoruz. Oyunun böyle olunca da zevki çıkmıyor. Arkadaşlar galiba Mountain'i de yapmamışlar. Sadece buradaki şehir var. Ya ben ne anladım o zaman bu oyundan ya. Aa bir dakika lan, şuradaki karanlık yola gidebiliyor muyum? Bir dakika. Arkadaşlar galiba burası bayağı bir uzun. Ya ama şu kedinin hızını niye böyle az yaptınız ya? Vites atıyorum gitmiyor araba baksana. Abi oyunu mouse'la oynaması ne kadar zor lan. Dur şöyle tekrardan klavyeye geçelim. Yolda sizin için bir Arap drift yapmaya çalıştım ama olmadı. Arabanın gücü yetmedi. Hatta şöyle göstereyim size abi bak şimdi. Arabanın gücü yetmiyor, yavaşlıyor. Oğlum şu gişelerin içine geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Ama bayağı iyi yapmışlar şu haritayla arabayı. Bayağı hoşuma gitti. Ama keşke şu haritanın tamamını yapsalar da oynayabilseydik ama yapmamışlar. İlerleyen günlerde illaki bu haritayı genişletirler. Böyle kalmaz büyük ihtimal. Çünkü bir işe başlamışlar abi. Sonunu getirirler illaki. Öyle düşünüyorum ben şahsen. Ama bakayım bu yol nereye kadar gidecek? Oğlum şurası neresi lan? Bir dakika dursana. Arkadaşlar burada car parking'de hiç görmediğim bir yer buldum. Şuradaki kamyonun da kafası yok. Oğlum burası neresi lan? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Burası büyük ihtimal benzinlik ama yapamamışlar. Onun için hiç görmemiş gibi devam edelim abi. Bu arada şunların içine falan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Güzel. Abi şunların içine geçmek bayağı eğlenceli lan. Dur bakayım şunların içine geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Abi o zaman şuradan geçebiliyor muyum? Dur bakayım sana bir. Oy oğlum geçebiliyorum lan. Arkadaşlar haritada her şeyin içinden geçebiliyorsunuz galiba. Onu fark ettim az önce. Dur bakayım abi şunun içinden falan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Güzel.
Ama dur bir dakika, dur devrilme. Arkadaşlar inşallah Mountain'e gidebiliyoruzdur. Çünkü orada biliyorsunuz ki dağ var. O dağda yapmışlardır inşallah. Şurası da eski Highway. Eğer oradaki dağ yaptılarsa şöyle birazcık gidelim. Offroad falan yapalım. Eğlenelim şöyle birazcık. Ama şu gişelerden sonrası galiba yok abi. Bana bir bakmamız gerekiyor. Aa var mı lan bakayım? Vallahi var abi, dur. Eğer burası dediğim gibi Mountain'e kadar gidiyorsa bayağı iyi. Şurası neresi lan? Ha burası şeye gidiyor, yarış pistine gidiyor. Tamam hatırladım, sorun yok. Ya abi ama yapma ya. İleride yol bitmiş, şuna bak ya. Ya oğlum ben kediyle offroad yapamadıktan sonra ne anlamı kalıyor ya. Neyse arkadaşlar o zaman gidelim şu yarış pistine de bir bakalım nasıl yapmışlar. Sonra da videoyu kapatalım. Çünkü yapacak başka bir şey kalmadı. Oha ne oluyor lan? Abi az önce ne oldu? Aa araba uçuyor. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar ben sağa doğru gitmeye çalışıyorum. Araba sola doğru gitmeye çalışıyor. Anlamadım. Oğlum bizim arka tekerimize ne oldu? Arkadaşlar arabamızın arka tekeri kırılmış. Ama arabayı kıracak bir şey de yapmadık hani. En fazla şöyle uçtuk falan bir şeyler oldu. Abi bir uçmaya teker böyle yan dönemez. İmkansız bir şey bu ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer bu modların devamının gelmesini istiyorsanız şöyle güzel bir like sayısı atmanız yeterli. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Oy araba devrilecek. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumlara içerik yazmayı unutmayın. Çünkü içerik kısmında bayağı bir sıkıntılarım var. İçerik yazarak da bana yardımcı olabilirsiniz. Eğer isterseniz abi böyle modlarla birlikte canlı yayında açabilirim. Bilmiyorum hani kararsızım. Açıklama kısmında da Discord linkimiz var. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.